Bugün beyler araçtaki beyin iç- içinde bulunan yazılımı e, nasıl çekeceğimizi göstereceğim. Okuma işlemi yapacağız. Bize aracın içindeki ana dosyalar lazım. Buradan KeySuite programımızı çalıştırıyoruz. <clears throat> Program açıldı. Açıldıktan sonra araç işaretini tıklıyoruz. Buradan bakın. Burada araç e, marka modelleri var. Buradan Citroen'e giriyoruz. Burada aracımız Berlingo iki. Buradan e, hangi motor, dizel, benzinli vesaire. Buradan e, onu seçiyoruz. Bakın bir altı H D I bizim H D I motorumuz. Burada da motor kodlarına dikkat ediyoruz. Bizim motor kodumuz dokuz H X. Şuradaki model fark etmez. Aracın ister iki bin on olsun, iki bin sekiz olsun. Beyin tutturacaksınız burada. Beyni doğru beyni işaretlemeniz gerekiyor. E D C on altı C otuz dört beynimiz var burada. Daha sonra buradan aracımızı seçtik. Bir dakika. Şöyle yapalım. Aracımız burada işaretli. OK diyoruz. Tekrardan OK diyoruz. Burada bize aracın e, nerede, hangi protokolden bağlandığımızı soruyor. Klein C A N bağlantısı. Biz C A N bağlantısı üzerinden bağlanacağız. O B D cihazıyla bağlandık yani. O B D'den bağlandığımız zaman C A N bağlantısı oluyor. Seçim tuşunu seçiyoruz. Burada ilk dikkat etmeniz gereken önce aracın I D'sini alıyorsunuz. Select seçim diyoruz. Daha sonra OK diyoruz. Switch on diyor. Kontak anahtarımızı açıyoruz. Daha sonra buradan OK diyoruz. Devam et. Burada şimdi bize OK dedikten sonra bakın bize e, kaydetmemiz gereken dosyayı belirtmemizi gösteriyor. Ben e, videolara kaydedelim diyelim. Videolar. Buraya bir dosya oluşturacağız. I D yazalım. Aracın plakasını yazacağız önce. otuz iki diyelim. otuz iki R yirmi üç sallıyorum. Kaydet dedim. Dosya oluşturup o dosyanın içine e, aracın I D'sini attı. Kontağı kapatın diyor. Kontağı kapattık. Tekrardan geliyoruz buraya. Devam et diyoruz. Şu an I D'mizi aldık. Şimdi biz okuma işlemi gerçekleştireceğiz. Reading diyoruz. Seçim tuşu. Buradan OK diyoruz. Diyor ki kontağın anahtarını aç. Kontağın anahtarını açtık. Geldik yine buraya. OK tuşuna bastık.
Şimdi buradan OK diyoruz. Okuma işlemi gerçekleşsin mi diyor. Okuma işlemini biz gerçekleştir dediğimizde e, aynı şekilde yine bize dosya e, belirtmemizi isteyecek. Biz yine dosya belirteceğiz ama en sonunda buradan okuma işlemi yapacak. OK'ye basarsam. Şu an basmıyorum zaman kaybı gerçekleşmesin diye. Şimdi switch off, kapatıyorum kontağımı. İşlemi iptal ettim. Şimdi yazma işlemi nasıl yapılır? Yine aynı şekilde aracımızı baştan aşağı her şey yine aynı. Okuma işlemini yaptığımızda olduğu gibi. Burada şimdi yazma işlemi seçiyoruz. Seçim diyoruz. Bize dosya belirtiyor. Yazma işlemi için. Bizden dosya istiyor burada. Biz dosya belirteceğiz. otuz iki R otuz iki bu az önceki bizim attığımız aracın ama ana dosyası burada. Ben masa üstünde ee, <clears throat> şöyle Citroen burada daha önce oluşturdum. Burada aracın orijinal yazımı aç diyorum. Bakın burada bekleyin diyor. Lütfen diyor aracın diyor batarya diyor batarya değerleri düşük olmasın diye uyarı veriyor bize. OK diyoruz. Switch'i aç diyor. Switch'imizi açıyoruz. Şimdi OK diyoruz. Şimdi yazma işlemi için bize soracak. OK dedik. Yazma işlemi başlasın mı diyor. Evet ya da hayır. Yine aynı şekilde şu an yazmaya başlamaya hazır. Ben hayır diyorum. Yazma işlemimiz de bu şekilde gerçekleşiyor. Kontağımızı kapatıyoruz. İptal ettik biz şu an yazı. Olay bu kadar arkadaşlar. Aracın yazılımını nasıl çekeriz? Araca yazılım nasıl atarız? Onu gösterdik. Abone olmayı unutmayın. <clears throat> Lütfen e, beğeni de yapabilirsiniz. Destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.